Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur diyecektim. Ufak bir Mundo banı yedik. Ben biraz şeye hevesliydim. Mundo alıp çelik yürek eklentisini seçip bir de yüz vuruşların canının orantılı vururu denk getirip Mundo'yla yok etmeyi düşünürken ufak bir ban yedik. Başka fantastik şeyler düşünebiliriz. Mesela ver kanka pikliyim ben. Sıkıntı değil. Mesela onun gibi bir şey başka neyde yapabiliriz ki? Gerçi Mundo'da da cuk oluyordu o ya. Aha. Bug mı bu? Harbiden bug yedik. Vayne alalım. Bir tık pişmanlık mı peki şu an? Bir tık fazla pişmanlık şu an. Kostüm olarak da şeyi seçeceğim ya. Nerede o? Gel bakayım buraya. Eskilerin şeyi. Beyazla girelim. Nautilus. Oğlum ben bok yedim. Singed, Alistar falan. Ben var. Oho Malphite, K'Sante. Woohoo! Top gibi oyuncaklar bende. Haydi bakalım. Allah'ım bütün güzel eklentileri ver bana ya. Mesela saldırı hızına bağlı olacak şekilde saldırı gücü. Ne dediniz? Olabiliritesi çok yüksek gibi. Zaten buraya ben şey yapamam. Gerçi saldırı hızı da ne kadar? Ver ya. Saldırı hızı yapalım. Ver bunda saldırı hızı. Aynen öyle. Naut sen ne aldın kral? Aha altın spatula aldı lan Nautilus'a. Bir şeyler yapmamız lazım. Dur. Hemen şöyle bir challenger oturuşu. Jarvan Sylas. Aynen kanka. Hadi bakalım. Şu çocuğa altın spatulayı aldıralım ya. Aha helal. Aman diyeyim. Git lan.
Hızlı ve acısız.
Aman diyeyim. Aman diyeyim kardeş, ne yapıyorsun öyle? Bunu bir duvara vurduk mu? Bir kilimizi aldık. Tamam aldın. Aldın aldın. İki kilini garantiledik senin kral. Hadi. Kesersin. Geçirme onu bir yere. O evi öyle atma ama. Çok güzel. Çok güzel. Hadi oğlum. Helal. Nice. Çapasını öptüğüm. Kimler ne yapıyor abi? Aha ayı. Ayı be. Ayı da alınır ha. Ayı da alayım ben. Ayı zevklidir. Siz iğrençsiniz ya. Ben onu size belirteyim. Aha. <laughs> Okey. W fullleyeceğiz. Saldırı hızı çizmemizi de ver. Mesela dur bakayım. İade et. %45 saldırı hızından bu kadarcık mı AD alıyoruz? Okey abi. Tamam. Saldırı hızımız şu an kötü değil. Kimle oynuyoruz? Malphite K'Sante. Burayı da idare edebiliriz. 6 olana kadar. 6'dan sonra benim 20 tane sıçraya falan ihtiyacım olacak galiba. O Malphite ultilerine, K'Sante ultilerine falan. Bir de o Malphite AP ise zaten eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Hadi bakalım. K'Sante'ye dikkat edeceğiz. Şu an Malphite pek atlamaz kafamıza ama. Tamam vurdum duvara. Ben tüydüm baba. Sıkıştık.
Geldim. Malphite'deyim. Vurdum duvara. Malphite'e devam ediyorum. Ananın. Lan bırak beni. Ha aynen kanka, oradayım. Güzel oynadım. E spamlayacağım. Al o çiçeği. Çok güzel oynadım bence. K'Sante'deyim. Devam ediyorum. Edemiyorum. E'yi spamladım. Nice. Güzel abi. Kaç yaptık senin? 4 mü yaptık? Tamam, 4 yaptık. Şu çocuğa spatulayı verince tek başına bir tehdit unsuru haline geleceğine ben inanıyorum. Şu an fare gibi oradan oraya kaçıyoruz. Hadi bakalım. Aha. Bu ne oğlum? Rolledim. Alev püskürene ne dediniz ya? Hareket hızı da var. Not bad gibi ya. Rollemeyeyim. Bok gibi de gelebilir. Hiç riske atmayalım. Ver baba. Güzel. Enerji dolu saldırılarımız da fazladan vuruş yapıyor. Kimle oynuyoruz? Leona. Hadi bakalım. Benim kaçma seansı şimdi başladı asıl. Ultiler de açıldı. Pantheon da var. Haydi bakalım.
Olduğu gibi görünür.
Naut. Beni bırakma, tamam mı? Oğlum ya ben nasıl salacağım bunları başımdan? Okey.
Gecenin keyifleri.
Hunt'tayım. Aha. Geçmiş olsun. Oy bir de çok güzel köşede öldü. Gel lan buraya. Ben niye sıçrattım gaza gelip? Şöyle duvara doğru.
Her şey arındırıcı.
Şuna da vuralım. Dur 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 dur. Köşede stun yemeyelim. Nice. Sıçra biraz şımarıklık oldu ama gerekliydi gibi hissettim. Bilmiyorum. Şimdi Malphite'larla fightlarsak sıçrama olmayacak. Hadi bakalım. Ne yaptınız? Daha Hecarim'i Mekarimi var. Ayıyı kayıtlarım ama ya. Aha. Oğlum ayıya bak ya. Tek başına herkesi vur. Helal oğlum. Siz ne yaptınız? İki iğrenç. Aha aha aha. Okey. Gargoyle Nunu. Tamam. Şimdi babacım Kraken'e evet mi dedik? Ne dedik Kraken'e? Aa burada Zephyr var bak. Karayel var. Bu güzel item bu arada. Ne yapalım? Biz bir tane Kraken çekelim değil mi? Kraken lazım olacak bize ya. Kraken'le başlayalım. 223'te şey yaptık. İlave nitelikten de yetenek hızı, saldırı gücü, can. Can mı alsak? Ver saldırı gücü ver ya. Hem atak speed'e odaklı kasacağız hem de bir yandan saldırı gücü biriktiriyoruz. Bu ne? Okey, okey. MF'si var. Hecarim'den uzaklaşmam lazım. Başladık. Naut. Nasıl olacak? Ananın.
Yani bu ne amanım? Şimdi söveceğim olmayacak. Neyse kaldır bakayım sen beni bir. Dayanacak değil mi? Dayanamayacak. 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 Ah! İşte mesela sıçranın önemi diye yorumladım. Tamam olur olur olur. Bunlara karşı da bir şeyler yapacağız. Koruyucu melek falan eklerim ben. Yine ayı 1 ve 2'de. Bu sefer ayının yüzü çok gülmeyecek gibi ama. Aha. Kaldırabilecek mi? Kaldırdı. Aha. Tamam. Ya yazık ya. Singed'ı hallederlerse diyecektim. Yok. Bu sefer ayının yüzü gülmedi. Oo top gibi. Şimdi eklenti değil mi? Isınma hareketlerinin... Aha! %60 saldırı hızı. Ver baba. AD'ye de aldık. Aha saldırı hızımıza bak. Mis gibi. Mis gibi de. Neyse. Kyle ve Nunu. Okey Nunu'yu halledebilirim. Senin spat geldi mi kral? Yok gelmedi. 3 3 6 4 kile daha ihtiyacımız var bizim. Haydi abi burayı da alalım. Şu çocuğa spatulasını verelim ya. Yetenek gücüyle eşyalar falan da almış. Haydi. Güzel.
Karanlık benden.
Onda o patlama matlama var ama.
Yaklaşma zamanı.
Ananın Nunu'dayım. Tamam. Kyle'ı duvara attım. Ananın Kyle gitti. Nunu'ya vuracağımı vuruyorum. Benden bu kadar. Niye bu kadar bir damage yemedi bunlar böyle bir ya? Ne yaptın? Kral ben bu taraftayım. Kanka ben buradayım. Rem var bu arada direkt. Ananın. Öldüm. Ah! Q'yu arkasına doğru atıyordum atamadım da. Sen niye damage yemiyorsun affedersin? Oy ah be. Nunu'ya vuramadık. Mahvolmuş lazım o zaman. Ver mahvolmuş ver. Mevcut can hasarı falan. Ama kill aldık değil mi? Aynen 8 yaptık. <laughs> Hepsini seti izledim round boyu. Bunlar ne oldu lan? Ah be. Ölmüşler. Sur atmışlar galiba ve Malphite detayından kurtulduk. Oğlum ya Hecarim'lerle yeni oynadık. Niye eşleşiyoruz? Okeydim. Sıçram da yok. Ne yapacağız? Bir şekilde dodge'layacağız. Hadi bakalım. Elimizden geleni yapmamız lazım şu an. Ya ama bu map'te ben nereye kaçayım ki Hecarim'den?
Karanlıkta her şey aydınlandı.
Allah. Çok iyiyim lan.
Gel gel. Gel nereye gel. Seni alalım biz şöyle.
Gecenin kanatlarını.
Gel lan, yiyeceğim onu böyle. Olduğu gibi yiyeceğim ultini. Nice. Spatulasını verdik çocuğun. Yine bunların mükemmel savaşı. Senna yine eziyet. Bu arada ben şimdi mesela buradan böyle Senna'yı izliyorum ya. Bak bunlara denk geldiğimizde bana ne olacak? İzle. Nasıl kovalayacaklar beni de. Vayne olduğum için ben biraz daha fazla vuracağım. Şu an ikisi de tank olduğu için aslında o kadar hasar çıkmıyor bunlardan. Ama bir tane koruyucu meleği net koymam lazım araya. Güzel. Ayı yine iş yapamadı. Biz ayılarla hiç fight atmadık yalnız. Yanlış mıyım? Bu ne? Sıvışma. Ver. İlave nitelik de ver. Saldırı hızı, mutlak sömürü, saldırı hızı. Ver direkt saldırı hızında. Güzel. Eşek gibi saldırı hızımız var. Kimle oynuyoruz? Aa, volilerle oynuyoruz. Hadi bakalım. Voli ne? Tank. Tamam. Voliden kaçarım. Sıçram falan da var. Sıkıntı değil. Zaten bizim çocuğa spatula falan da geldi. AP eşyası da var. Voli şeyde Naut'ta boş durmaz. Aman diyeyim Pyke ne yapıyorsun? Problem yok. Gel kanka. Seni alalım biz şöyle bir. Ananın. O ne kanka? Helal Pyke. Nice. Güzel kayıtladım ama. Şimdi kim ne yaptı? Burada Kyle da mükemmel oluyor ya. Bir Kyle da patlayabilir. Eğlenceli işler. Siz iki iğrenç ne yapıyorsunuz? Öldü bu arada zehire. <laughs> Çok iyi. Augment mi para mı? Augment galiba. Aha. Dev katili. Boyutun küçülür. Hareket hızı kazanırsın. Nasıl? Yakın dövüşçü olursun. Aynen kanka. Aha. Bu. Birini vurunca diğerine sekecek. Ver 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 ver. Bak şimdi ne yapıyorum siz? Aynı anda keseceğim hepinizi. Aynı anda. Kimle oynuyoruz? Ananı satayım. Odaklan Neji. Abi bunlara karşı nasıl olacak bilmiyorum ama olacak. Hadi bakalım. Naut sendeyiz oğlum.
Karanlık olduğu gibi görünür.
Aha Jhin de ultiyi oradan açtı. Ama nasıl açmak öyle? Neredesiniz? Ya beni arıyor bunlar. Sıkma bana. Ali Yıldız nerede?
Kara dumanı seni arıyor.
Ya Jhin bir bırak da kayıtlayayım ya. Baba baba. Gel buraya gel. Bunu ben alayım.
Her köşede pusuyor.
Baba baba Alistar'a vura vura çocuğu da kestim. Hop. Bıraktım Sadık'a. Q'mu atmıyorum. Bıraktım. Mükemmel. Augment çok iyi. Ya Jhin sıkma artık be. Siz ne yaptınız? Aha bu sefer ayı işe yaradı gibi.
Oğlum Senna'nın çektiği ne ya? Hayır, Senna damage de çıkaramıyor. Neden anlamadım ama. Garip itemları. Bu ne lan? Ah be. Yakında. Şimdi. Aha, Nunu ve şeyle oynuyoruz. Abi Malbortius da çekebilirim buraya. Aklın sonuna ne dedik? Aklın sonu dedik. 3-0 saldırı hızımız oldu. Bence aklın sonu güzel oldu buraya. AD'miz de güzel. Bu sefer Nunu benden damage yemezse sövdüm oyuna. Ki Nunu'ya vurunca Kayle da damage yiyecek şu an. Eklenti taşıyor. Ve benim saldırı hızı felaket şu an. Deli gibi de kite atarım. Hayaletim sıçram da var. Gelin lan buraya. Aha, bizim çocuk da fena ha. <laughs> Oha, nasıl vuruyor? Keşke spatula bana da gelseydi ya. Mükemmel bir detay da bu oyun ikinci olabiliriz bilmiyorum. Aa dur, setten hallederiz.
Hızlı ve
Bak aa, sete vurdukça onlara da giriyor.
ateş yılanı bozuk olur.
Ananın. Tamam. Çiçekteyim. Enunu. Enunucum. Tık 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 tık. Hop bir Q tık. Abi sete vuruyorum, Nunu'ya sekiyor. Mükemmel. Son eşyaya koruyucu meleği hala düşünüyorum ama bilemeyeceğim. Oha oğlum, Leon'un hali ne? Bu ne hayvan gibi? Az önceki eklentimi ne aldı? Eyvah. Bölüm sonu canavarı. Okey abi. Sıvışma alıyorum. Olabileceğimiz max sıvışma. Kritiğimiz çok düşükte kaldı. Biraz da kritik bufflayalım. Şimdi Leona'da bölüm sonu canavarı var. Bu tur çatışmayacak mıyız? Okey tamam. Az önce niye işaret vardı? Neyse dur, Leona'lara bir bakmak istiyorum. Bu aynen ortada duruyor. Bu da dev katili almış. Sen ne aldın? Okey abi. İzleyelim. Ben Leona'yı çok merak ediyorum. Aha. Ya burada bunu kessen de dert, kesmesen de dert, değil mi? Baksana. Ama ben Leona'ya vurduğumda Pantheon'u damage yer gibi. O yüzden no problem. Oğlum çocuk yamuldu. Aha, aha hadi Pant. Ah be çocuğum. Paracıklar geldi. Aha, Nunu'larla bir maçımız daha var. Hop son eşya. Koruyucu melek mi yoksa direkt bir şey değil mi? Bak ikisi de AP vuruyor. Malbortius alalım. 153'te büyü direncimiz oldu. Zaten bu AD'ye göre açmıyor muydu? Aynen. Shield'ı da çok güzel açacak. Full agresif devam edebilirim buradaki Shield'la beraber. Yine biraz daha dikkat edip oynayacağız. Çünkü Kayle'ın menzili çok fazla ve mükemmel oturtuyor arkadaş. Nunu da nasıl bir tank kastıysa damage yemiyor anasını satayım. Haydi out.
Gölgeler.
Saldım önden seni. Oo.
Tamam, direkt çıktım. Bıraktım sağ tıka. Kaçamazsın. Baksana damage yemiyor adam. Onu bir duvara şöyle atalım biz onu. Yine bıraktım sağ tıka. Yani kanka ben bunu var ya bak kayıtlasam bu benim başıma gelse üstüse başıma 2 saat dolanırız. 2 saat. Q'ya gerek yok. Buna gerek yok. Ayağa çabuğa gerek yok. Bir rolleyelim. Elektrik vara gerek yok. Yani olabilir. Aha bu güzel bak. Rakibin hasarını düşürür. Bunu ver kanka. Bu bize biraz lazım. Şimdi şu zımbırtılarla oynayacağız. Bir tane de güç nektarı ver. Oğlum 400 AD, 285 atak speed. Mis gibi. Bunlar da AP odaklı vuruyor zaten ikisi. Büyü dirençlerim de gayet güzel. Şimdi zaten buradan gelecek birikecek olan paralarla da kalıcı nitelikten büyü direnci falan çekeriz. Gelir onu. Rolleriz falan getirtiriz bir şekil. Hadi bakalım. Note sen oyun mu geç yükleniyor kanka ya? Sen niye hep böyle? Ben bir ultiyi basayım. Anam aklım çıktı. Adamı küçülttüm. Baba baba vurdukça şunu bir duvara vuralım. Bak şimdi adama vuruyorum. Şey nasıl, Singed nasıl yiyor yandan. Ben bir şunu alayım kanka. Eyvallah. Hayaleti verdim. Biraz geç oldu ama. Oha. Oha.
Ok yaydan çık.
Ha, Q'yu atarken öldüm. Bu neymiş böyle lan? Şu zımbırtıyı kafama indire indire dövdü beni çocuk. Kanka beni kaldırsana ya. İlla keseceksin. Vur bir tane. Onu da aldın o zaman. Of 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 of. Var ya bak ne zevk alıyordur Nautilus şu an. Ben sıçan gibi oradan oraya kaçacağım diye uğraşıyorum. Biraz sana zahmet beni kaldırsan biz de oynasak. Aha. Vur bir tane. Oh. Yarasın. Ne oldu lan bu ekranda kaldı? Aha paracıklar geldi. İzleme turundayız. Ben item'da değişiklik yapmayacağım. İlave nitelik ver bakayım babacığım. Büyü direnci yapıştır. Hop bir ilave nitelik daha. Ulan çok kötü. Bir tane rol atalım. Büyü direnci ver baba. Hop bir tane daha. Zırt deşme. Mutlak sömürü can. Eğer bunda can ver. Tamam 213'te şey yaptık. Bak büyü direncini de hallettik. Şimdi bunlar bir fightlasın. Kalanlarla dövüşeceğiz. İzleyelim bakalım. Bence Kayle'lar burayı alır. Ben Nunu'larla vs atacağımızı düşünüyorum. Hayda. Pyke çok güzel yakaladı da. Kanka Singed'e odaklanmanız lazım. Yok bu inatla Alistar'da. Tamam Alistar'lar aldı burayı. Tamam Kayle'lar elendi. Alistar ve Singed'le vs atacağız. Okey. Yine paracıklarımız geldi. Hop ilave nitelikten devam. Büyü direnci. Hop.
Saldırı hızı. Hop. Büyü direnci. <laughs> Eşek gibi büyü direnci spamladım. Galiba Vayne buranın şeyi oldu ya. Win'i oldu. Vayne pick'i. Vayne seçimimiz. Tabii eller biraz soğuk ama olduğu kadar. Birazcık ısındıralım elleri. Tamam bak bu map'te biraz daha rahat hareket edebilirim diye düşünerekten. Ama o Jhin beni tokatlayacak. Ya Alistar. Alistar diyorum Naut. Başladık. Alo. Alo. Al kanka. Oğlum AFK niye bırakıyorsun?
Dikkatli ol.
Allah cezanı vermesin senin.
Hesaplaşma zamanı.
Vurdum duvara.
Çok iyi uyduruyorum.
O ne oğlum ya? Allah'ın cezasını Nautilus. Vurdum duvara.
Gecenin
Açtım ultiyi. Görünmezim. E attım tam şeyine. Çok güzel E gösterdim bu arada. Oh be. Vallahi ne uğraştık ama güzel. Güzeldi. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka bir arena videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.